Evet, merhabalar. Mithat Işık'la birlikteyiz. Emekli kıdemli Albay Mithat Işık'la birlikte e, canlı yayında karşınızdayız. Mithat Bey merhaba.
Çıtırtı yapıyor yine.
Mithat Bey merhaba.
Yine o şey geliyor Fatin Bey. Sesiniz şey geliyor.
Ee, önemli değil. Ben şu anda duymuyorum. Mithat Bey merhaba.
Ben sizin sesinizi ben alamıyorum. Sadece cızırtı olarak geliyor.
Şu anda gelmiyor mu benim sesim şu anda size?
Cızırtılı geliyor. Cızırtılı geliyor. Yani şey normal gelmiyor sesiniz.
Ha, o zaman e, Mithat Bey şöyle yapalım.
Ha şimdi geldi.
He?
Şimdi geldi. Şimdi geldi.
Evet, şu anda geldi mi?
Ha geldi, düzeldi.
Evet, e, şimdi sizinle birazcık e, Türkiye'yi konuşalım istiyorum. Türkiye'nin e, silahlı kuvvetlerinin gücünü konuşalım istiyorum ve bölgesel ve küresel dünyada yapacaklarını konuşalım istiyorum. E, siz e, başlayın isterseniz. Nereden başlamak lazım e, Türkiye'nin gücünü, bölgesel ve küresel gücünü anlatmak için?
Türkiye tabii son e, Türkiye'nin özellikle silahlı kuvvetlerinin e, gücünü baktığımızda bunun özellikle Amerikan ambargolarıyla beraber Türkiye'nin yeni silah sistemlerine geçtiğini görüyoruz. bin dokuz yüz altmış üç yılında Johnson mektubuyla beraber Kıbrıs olayları biliyorsunuz başladığında Amerika Birleşik Devletleri Türkiye bin dokuz yüz altmış üç yılında Johnson tarafından bir mektup gönderilmişti ve o zaman Başbakan İsmet İnönü'ydü. Ve Türkiye'ye o mektupta Kıbrıs'a çıkarma yapamayacağına dair ve Türkiye'yi aslında tenkit eden bir mektup yazmıştı. Aynı mektuba İnönü de aynı sertlikte bir cevap vermişti. bin dokuz yüz altmış dört Kıbrıs olayları başlamıştı biliyorsunuz. Kıbrıs'ta Yunanlar ve Rumlar oradaki Türkleri imha etmeye başlayınca Türkiye adaya müdahale edeceğini söylemişti. Buradaki saldırılar devam ettiği sürece E O K ve Yunan saldırıları ve bunun üzerine biliyorsunuz işte Türkiye otuz uçakla o dönemde Kıbrıs'a müdahale etti ve sonunda e, buraya çıkarma yapamazsınız diye Johnson tarafından Amerikan Başkanı o dönemde. Sonra Türkiye işte bununla beraber Türkiye Amerika Birleşik Devletleri'nin bir stratejik müttefik olduğunu olmadığını anladı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin amacı şuydu: Türkiye'yi Kore Savaşı'nda olduğu gibi istediği yer ve zamanda kullanmaktı. İşte bu Johnson mektubundan sonra Türkiye biliyorsunuz çıkarma gemilerini kendisi yapmaya başladı. E, bu çıkarma gemilerini yaptırdı. O dönemde bizim hava indirme birliklerimiz bir taburumuz vardı. Komando tugaylarımız yoktu. İşte bu mektuptan sonra Türkiye kendi çıkarma gemilerini yaptı ve hava indirme tugayını kurdu. Ondan sonra üç taburlu komando tugayını kurdu. Helikopterler aldı, işte amfibi piyade tugayını kurdu ve Neticede biliyorsunuz işte bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Türkiye kendi yapmış olduğu çıkarma gemileriyle, işte kendi hava indirme birlikleriyle, uçar birlikleriyle ve amfibi birlikleriyle Kıbrıs Harekatı'nı yaparak en az zayiatla en kısa sürede bu harekatı gerçekleştirdi. Bu harekat işte Amerikalıların bize o dönemde uygulamaya çalıştıkları ambargonun ve en önemli getirilerinden birisi olmuş. Daha sonra biliyorsunuz Kıbrıs Harekatı'ndan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye bir ambargosu oldu bin dokuz yüz yetmiş beş yılında. Türkiye aynı sertlikte cevap verdi. İşte Türkiye'de bulunan Amerikan tesislerini Türkiye'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emrini aldı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında imzalanan Türkiye-Amerika İşbirliği Anlaşması'nı askıya aldı. Neticede bu dönem içerisinde Türk, Türk, Türkiye Cumhuriyeti Devleti biliyorsunuz kendi hafif silahlarını, hafif silah mühimmatlarını ve kendi modern e, mühimmatını üretmeye başladı. Böylece Türkiye'nin işte kendi yerli sanayisinin, silah sanayinin temelleri bu şekilde atıldı ve bunlar bugüne geldiğimiz zaman işte Türkiye kendisi, kendi birçok savunma sanayinde gerçekten e, önemli mesafeler aldı. Kendi işte İHA'larını yapmaya başladı, kendi SİHA'larını yapmaya başladı. Aselsan'ın yapmış olduğu bir takım karıştırma elektronik karşı tedbirlerle işte hedef o ülkenin e, bölgesinde elektronik karıştırmalar yapmak suretiyle Türkiye bugünkü gününe ulaşmış oldu. Türkiye'nin şu anda sadece eksik olan hava savunma sistemidir ki bunun da işte orta menzilli olarak yani uzun uzak hava savunma sisteminde bir zafiyeti vardı Türkiye'nin. Bunu gidermek için S dört yüzlere aldı biliyorsunuz. Hisar artı bir biliyorsunuz bizim hava yakın hava savunma sistemimizi şu anda bununla tamamlamış bulunuyoruz. Böylece Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörle mücadelesinde de e, özellikle küçük birlik seviyesindeki tim komutanlarının, bir bölük komutanlarının, tabur komutanlarının özellikle gece harekatında geliştirmiş olmaları, araziyi iyi analiz etmiş olmaları Türkiye'yi şu anda bu görmüş olduğumuz bir seviyeye getirmiş oldu. Bunun en önemli şeyi birincisi Amerika Birleşik Devletleri'nin uygulamış olduğu ambargolardan Türkiye'nin kendi savunma sanayinin temellerini atmış olması bin dokuz yüz yetmiş beşli yıllarda onu her geçen süre geliştirmiş olması. Diğeri de terörle mücadelede özellikle birliklerimizin küçük birlik harekatı devrimizin savaşlarında önem kazandığı için Terörle mücadelede de biz hem gece harekatını hem tim seviyesindeki küçük birlik sevk ve idaresindeki tim komutanlarını kazanmıştık. Zaten zamanımızın savaşlarında da muharebe alanı çok değişti ve muharebe sahasındaki generaller artık astsubaylar, teğmenler, üsteğmenler, yüzbaşılar ve binbaşılar oldu. İşte bu süre içerisinde gerek terörle mücadelede gerekse savunma sanayinde geliştirmiş olduğumuz olan bu silah, yerli silah sistemlerimizin olması, İHA ve SİHA'ları kendi teknisyenlerimizin kullanması, silahlı helikopterlerimizin bulunması, işte bütün bakıldığında Türkiye'nin terörle mücadelede gerek Kuzey Irak'ta gerekse Suriye'de yapmış olduğu başarılı harekatlar hem birliklerimizin işte küçük birlik seviyesindeki eğitimlerinin dünyada ender rastlanmayacak seviyeye gelmiş olması, diğer bir yandan da kendi işte İHA'larımızı, SİHA'larımızı yapmış olmamız ve bunları kendi teknisyenlerimiz tarafından kullanmasıdır. Bir ülkenin İHA ve SİHA'ya sahip olması önemli değil. Bu silahların hedef bölgesinde uçtuğu zaman orada görünen hedeflerin iyi analiz edilerek bunların değerlendirilmesi ve silahın oraya yönlendirilmesidir. İşte daha önce biliyorsunuz bin dokuz yüz doksan altı yıllardan iki binli yıllara kadar biz biliyorsunuz İsrail'den almış olduğumuz İHA'ları kullanıyorduk ve bunları da İsrailli teknisyenler bunların merkezinde bulunuyordu. O dönem işte şu anda o dönemdeki belki İsraillerin bize yanlış hedef, hedefleri yanlış analiz etmeleri bilerek bizi yanlış yerlere yönlendirmeleri, bir hedef tarif edilen bölgeye değil de İHA'nın daha başka bölgeye sevk edildiğini görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye şimdi kendi savunma sanayisinde üretmiş olduğu yerli silah sistemleriyle beraber gerek Orta Doğu'da gerekse Doğu Akdeniz'de, işte Libya'da örneklerini görüyoruz. Bizim birliklerimizin gittiği her yerde başarılı operasyonları sayesinde biliyorsunuz kan ve gözyaşını dindiriyoruz. Bugün Irak'ta P K K terör örgütü artık hareket edemeyecek bir duruma gelmiştir. Bizim Kuzey Irak'ta bulunmamız, bugün Zap'ın doğusunda biliyorsunuz Pençe Harekatı'nı yapmıştık, Pençe bir Harekatı'nı. Daha sonra bu sene Zap'ın batısında Pençe Harekatı'nı yaptık. Bu harekatlar Metina, Gara, Zap, Hakuk, Avaşin, Basyan bölgelerini kapsıyor. Bizim burada yapmış olduğumuz operasyonlar da birliklerimiz o bölgelerde kaldı. Bu birliklerimizin tespit etmiş oldukları nokta hedefleri zaman zaman SİHA'larla, zaman zaman uçaklarla, zaman zaman da orada bulunan birliklerimizin elinde bulunan teknolojik silahlarla nokta operasyonları yapmak suretiyle P K K terör örgütü bugün Kuzey Irak'ta da hareket edemeyecek duruma gelmiştir.
Bizim orada yapmış olduğumuz bu etkili operasyonlar sayesinde bölgesel Kürt yönetiminin işte bugün Diyana'da, Ranya'da, Levandüz'de, Hacı Ümran'da, bu Zaho'da, Duhok'ta, Erbil'de, Köysancak'ta o bölgesel Kürt yönetiminin vatandaşlarının da huzur içerisinde yat, orada bölgede yaşamaları, kendi işte bağlarına gitmeleri, tarlalarına gitmeleri bizim orada yapmış olduğumuz etkili operasyonlar sayesinde olmaktadır. Bu taraf geldiğimiz zaman biliyorsunuz Suriye'de başlangıçta Fırat Kalkanı Harekatı'nı icra etti. İlk önce bu silahlarımız orada denenmişti. O dönemde biliyorsunuz bütün dünya DAEŞ terör örgütünü bir canavar olarak sunmuştu. Ancak bizim işte Fethullahçı terör örgütünün hain e, darbe girişiminden sonra Fırat Kalkan Harekatı'nı gerçekleşti. Cerablus ve Elbap ele geçirmemizi ile beraber hem bölgeye huzuru götürdük hem de DAEŞ'in bir tenekeden davul olduğu ortaya çıkmış oldu. Ondan sonra işte Afrin Harekatı'nı gerçekleştirdik. Bizim yapmış olduğumuz operasyonların gerek Amerika Birleşik Devletleri'nin gerekse Rusya'nın yapmış olduğu operasyonların ayıran en önemli özelliklerinden birisi de hiçbir zaman sivil halk bizim yaptığımız operasyonlarda halk hiçbir zaman zarar görmemiştir ve gittiğimiz yerde huzuru getirdik. Bugün Suriye'ye bakıldığında Suriye'nin en huzurlu bölgeleri bizim kontrolümüzde bulunan işte Cerablus bölgesi, Elbap bölgesi, Zeytin Dalı Harekatı ile geçirmiş olduğumuz Afrin bölgesiyle beraber yine Barış Pınarı Harekatı ile beraber Fırat'ın doğusunda Resulayn Talabyat'ta yapmış olduğumuz operasyon bölgelerinde şu anda hayat normale dönmüş ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin orada okulları açması, hastaneler açması ve insanların normal hayatına dön, dönmelerine baktığımız zaman bugün Rusya'nın olsun Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'deki hala bulundukları yerde kan ve gözyaşı devam ediyor. Türkiye kendi gücüyle, kendi Türk, kendi yerli silah sistemleriyle, kendi eğitimli silahlı kuvvetleriyle bugün Irak'ta, Suriye'de gördüğümüz şey gibi buralarda huzuru sağlamış durumda. Aynı zamanda bin dokuz yüz yetmiş beş yılında biliyorsunuz Kıbrıs Barış Harekatı ile beraber o zamana kadar gerek Rumların gerekse E O K terör örgütünün işte Kıbrıs'ta akıtmış olduğu kan ve gözyaşı da kırk altı senedir biliyorsunuz dünyanın en huzurlu yerlerinden birisi Kıbrıs olmuştur. Bu Türkiye'nin bölgedeki etkinliği en önemli belirtilerindendir. Daha sonra işte Libya'da biliyorsunuz biz e, Ulusal Mutabakat Hükümeti ile bu işbirliği anlaşmasını imzalamadan önce Libya'da hem göçler vardı, insanlar denizlerde boğuluyordu, kan ve gözyaşı çoktu, yaşlılar, kadınlar, çocuklar o bölgedeki Hafter güçlerinin işte katliamlarıyla beraber insanlar ölüyordu. Ama bizim geçen sene işte bu aylarda bölgeye gidişimizle beraber Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bölgede Libya ordusunu teşkilatlandırması, eğitmesi, onlara eğitim ve silah desteği vermesiyle beraber bugün Libya'da biliyorsunuz Sirte Curfa hattı'nın e, Ulusal Mutabakat Hükümeti kontrolünde bulunan bölgelerde hayat neredeyse normale dönmüştür. Bugün bu bölgede Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin katkılarıyla beraber burada Ulusal Mutabakat Hükümeti kendi ordusunu eğitiyor. Bunların subayları Türkiye'de eğitildi, Türk Harp Okullarında eğitildi, komando okullarında, komando kurslarından gö- gördüler. Bunların iki yüze yakını kendi Libya'ya döndü. Yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin oradaki unsurlarının de, koordinesiyle beraber onların e, desteğiyle kendi eğitim merkezlerini oluşturdular ve bu da Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin milli ordusunun oluşmasının temelleri atılmış durumda şu anda. Hafter'i bölgede, Hafter'in e, sinirlenmesi, Hafter de bunları görüyor. Çünkü Hafter kendi bölgesinde hala dağınık, ne yaptığını bilmeyen buradaki bir takım çapulcu gruplarla özellikle insanlara eziyet veriyor, soygunlar yapıyor. Ama bakıldığında Ulusal Mutabakat Hükümeti, yani Türkiye'nin desteklediği ve e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bulunmuş olduğu Sirte Curfa hattının Trablus bölgesine doğru gidilen Misrata'da, yani Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin kontrolünde bulunduğu bölgelerde de halk artık normal yaşamına dönmüş. Bu bölgelerde göç durmuş ve bu bölgelerde insanların malına, canına, ırzına tecavüz edecek olan başıbozuk gruplar bölgeden çıkarılmış ve Ulusal Mutabakat Hükümeti güçleri biliyorsunuz artık nizami ordu durumuna gelmiştir. İşte Hafter'i bu Hafter'i bu çok tedirgin ediyor. Hafter kaybedeceğini anladı. Çünkü karşısında her geçen gün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin eğitim nosyonunu alan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin modern İHA, SİHA'ları, silahlı helikopterleri ve hava savunma sistemleriyle desteklenen Ulusal Mutabakat Hükümet güçleri karşısında dayanamayacağını anladı. Wagner denen oradaki paralı askerlere güvenemezsiniz. Bunlar her ne kadar Hafter'i destekliyor görünse de bunlar profesyonel insanlar. Bunlar para için burada bulunuyorlar. Paralarını alamadıklarında veya başka herhangi bir ülkeden daha fazla para aldıklarında Hafter'i terk edeceklerini Hafter de biliyor.
Lejyoner mi yani Mithat Bey? Mithat Bey bunlar lejyoner mi?
Dolayısıyla Ve Türkiye bugün Libya'da da e, dediğim şekilde kan ve gözyaşını dindirmiş.
Lejyoner mi bunlar?
İşte daha e, yirmi gün önce biliyorsunuz Karabağ'da bir e, e, ateşkes oldu. Orada işte yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bin dokuz yüz doksan ikiden bu tarafa eğittiği ve kendi nosyonunu verdiği Azerbaycan ordusu yirmi sekiz günlük bir harekatla beraber yıllardır o bölgede mevziler kazan, sığınaklar hazırlayan, tüneller yapan Ermenistan ordusunu yirmi sekiz günde bozguna uğrattı ve Ermenistan ordusu silahlarını bırakarak bölgeden kaçtı. Dolayısıyla bizim işte Azerbaycan ordusuna vermiş olduğumuz eğitim desteği, Azerbaycan ordusuna verilmiş olan teknolojik destekle burada biliyorsunuz aynı zamanda Rus teknolojisiyle, Rus eğitim sistemiyle Türk eğitim sisteminin de bir noktada aslında görünmeyen bir mücadelesiydi bu. Kazanan e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin silahlı kuvvetlerinin Azerbaycan ordusuna vermiş olduğu eğitim ve Türk Silahlı e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Azerbaycan'a e, işte satmış olduğu İHA'lar, SİHA'lar, hava savunma sistemleri ve diğer keskin nişancı, aklınıza gelecek olan bütün e, e, silah sistemleri ve bunların mühimmatlarını Türkiye tarafından gitti ve Azerbaycan savaşı kazandı biliyorsunuz. Şu anda Karabağ da işte şeye kavuştu, istiklaline kavuştu, hürriyetine kavuştu. O bölgede bir zamanlar Ermenilerin yapmış olduğu birçok katliamlar var. Ağdam, Hocalı bunların en büyük örneklerinde. İşte şu anda Türkiye'nin desteğinde Azerbaycan'la beraber Türkiye Kafkaslara da e, şeyi getirdi. Yani oradaki kan ve gözyaşını da dindirdi. Bugün her ne kadar Ermeniler yani Türkiye'ye düşman gözüyle baksa biz bir buçuk milyon nüfuslu bir Ermenistan Türkiye'nin hiçbir zaman hedefi olamaz ve olmamıştır da. Ancak Ermenistan'ı yönetenler ve biliyorsunuz e, Ermeni diasporasunun işte gerek Fransa'da gerek Amerika'da bulunanların yüzünden bugün Ermenistan halkı onlarca e, şey, şey e, insanları ölmüştür. En az yirmi bine yakın, on binin üzerinde biliyorsunuz Ermenistan e, askeri ölmüştür bu savaşta. Onlarca silah, malzeme, teçhizatı imha olmuştur. Büyük bir kısmını da biliyorsunuz işte bırakarak kaçmıştır ve daha sonra Azerbaycan ordusu o tankları e, şekillerini değiştirmek suretiyle e, görün, fiziki görünüşlerinde Azerbaycan bayraklarını kullanmak suretiyle bu tankları kullanmıştır. Dolayısıyla yani Türkiye artık e, bölgesel güç Orta Doğu'da bir bölgesel güç ve e, her geçen gücün her geçen günde gerek e, Orta Doğu'da, gerek Kafkaslar'da, gerek Doğu Akdeniz'de, gerekse Afrika'da da bir büyük bir güç haline gelmiştir. Bugün Türk Silahlı Kuvvetleri Libya ordusunu eğittiği gibi Somali ordusunu da eğitmiştir. Biliyorsunuz Somali'de geçen süre içerisinde on iki bin Somali askeri eğitilmiş ve bunlar orada terörle mücadelede büyük başarılar elde etmişlerdir. Ve bunların tamamı da Türk eğitim sistemini almışlar ve Türkçe konuşan Somali ordusu oluşmuştur orada. Bakıldığında Türkiye gerek Kafkaslar'da, gerek Orta Doğu'da, gerekse Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta, işte Afrika'da her geçen gün gücünü artıran büyük bir devlettir yani şu anda Türkiye ve birçok ülkede Türkiye'den hem bu dediğimiz işte Ukrayna başta olmak üzere birçok ülke Türkiye'nin üretmiş olduğu bu özellikle savunma sanayindeki işte SİHA'lar, İHA'lar, dronlar ve bunlara benzer işte Aselsan'ın üretmiş olduğu elektronik karıştırma tedbirlerini en iyi şekilde yapan silahlar almak için adeta sıraya girmişlerdir. Yani e, Türkiye'nin gelişen e, bölgesel gücü sayesinde işte bu saydığım bölgelerde kan ve gözyaşı dinmiştir. İşte Türkiye'nin zamanla işte daha Afrika'da da e, birçok ülkeler Türkiye'nin kendi ordusunu eğitmesi yönünde bir takım işbirlikleri teklif etmektedirler. Buralarda da bizim vermiş olduğumuz eğitim sayesinde özellikle Kuzey Afrika'da olduğu gibi işte Afrika'nın diğer bölgelerinde bugün belki gelecekte işte Yemen'de de aynı şekilde terörle mücadelede Türkiye'nin hem tecrübesi hem modern silahların olması ve beraber bütün bu bölge e, Türkiye'nin e, gücü, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, eğitim doktrinindeki yenilikler sayesinde e, huzura kavuşmuştu bu saydığım bölgeler. Afrika'da da inşallah daha güzel şeyler olacak gelecekte.
Evet. Peki bundan sonrası nasıl olacak e, Mithat Bey? Çünkü e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde evet hem bölgesel hem de küresel bir oyuncu olma yolunda hızlı adımlarla ilerliyor. Peki iki bin yirmi birde ne bekliyor? Hem Türk Silahlı Kuvvetleri'ni hem bölgeyi hem Türkiye'yi ne bekliyor sizin gözünüzde?
Şimdi Türkiye biliyorsunuz, e, Türkiye kendi e, on sekiz tane Tugayı vardı Türkiye'nin e, piyade tugayları. Bunların tamamını Türkiye komando tugay haline getirdi.
Yani Komando Tugay'ın diğer Tugaylardan farklı. Kısa sürede, yani muharebeye hazırlık süresi altı saatle on iki saat arasında değişerek istediğiniz yere intikal ettirdiğinizde o bölgede bunu kullanabiliyorsunuz. Bölge ülkelerinin gerek Kafkaslar'da, gerek Orta Doğu'da, gerek Balkanlar'da, gerek Doğu Akdeniz'de, gerekse Kuzey Afrika'da ve Afrika'da bölge ülkelerinin Türkiye'den beklentileri çok büyük. Yani kendi bölgelerinde biliyorsunuz bugün Afrika'da bakıldığı zaman hemen hemen birçok Afrika ülkesinde değişik terörist gruplar işte bir takım emperyal güçlerin desteğiyle oradaki halka büyük zulüm ediyorlar, katliamlar yapıyorlar. Dolayısıyla o ülkelerin de Türkiye'den bekledikleri kendilerinin ordularının başta eğitilmesi, Türkiye'nin bölgede bulunması. Bugün işte biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'da sekiz trilyon dolar para harcadı ve neticede bölgeyi terk ederek gitti. Çünkü Amerikalılar gittikleri yerdeki kan ve gözyaşını dindirmiyorlar. Onlar gittikleri bölgeye kan ve gözyaşı getiriyorlar. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin yapmış olduğu savaşlarda bir tek kazandığı savaş Kore Savaşı'dır ki o da Türk Silahlı Kuvvet, Türk ordusunun o bölgedeki e, gerek Kuruni'de gerek Kumyançi'deki o kanlı çatışmalarda Türk ordusunun kahramanca savaşı sayesinde Amerika ordusu o bölgede hem imha olmamıştır hem de Kore Savaşı kazanılmıştır ama bu savaşın kazanmasının en büyük aktörlerinden birisi yine Türkiye ve Türk Silahlı Kuvvetleri olmuştur. Yani Türkiye'nin bölgedeki birçok ülke bugün işte Kafkasya'da olduğu gibi birçok Türk Cumhuriyetleri de Türkiye ile beraber savunma ve güvenlik işbirliği ve diğer bir takım konularda işbirliği yapmak için görüşmeleri devam ettiriyorlar. Yani Türkiye'nin de bölgede gittiği yere huzur getirmesi, gittiği yerdeki kan ve gözyaşını dindirmiş olması, yapmış olduğu mücadelede terörle, gerek terörle mücadele olsun, gerekse işte Hafter gibi bir takım güçlerin kendi halkını katletmeye kalkan insanlara karşı yapılan mücadelede sivil halkın hiç zarar görmeden bölgede operasyonlarını yapması, bütün gerek işte biraz önce söylediğim gibi Kafkaslar'da, Orta Doğu'da, Balkanlar'da, Afrika'da, Kuzey Afrika'da Türkiye ile birlikte olmak istiyorlar. Bunlar açık ve nettir. Çünkü bizler bugün biliyorsunuz ne acıdır ki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı sivil insanları katleden, gerek Irak'ta gerekse Suriye'de suçsuz insanları öldüren kişileri bugün affetmektedir. Bunları belki bunları Trump affetmiştir ama tarih ve bölge hiçbir zaman affetmeyecektir. Yani aradaki fark bu işte.
Evet, önemli bu anlattıklarınız e, Mithat Bey. Peki e, şimdi bir derleyip toparlayacak olursak iki bin yirmi birden e, ne beklemeliyiz biz? Özellikle bu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başkanlık seçiminin ardından yirmi Ocak'ta Biden başkanlık koltuğuna oturacak ve Türkiye ile ilişkileri yeniden masaya yatıracak. Ne bekliyoruz bu Amerika-Türkiye ilişkileri konusunda? Fazla uzatmadan kısa bir yorum yaparsak çok sevineceğim Mithat Bey.
Yani pek Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye karşı hiçbir zaman Türkiye'nin gösterdiği dostane ilişkiye aynı şekilde cevap vermemiştir. Türkiye hep Amerika Birleşik Devletleri'ni stratejik müttefik olarak ifade etmiştir. Ancak Amerika Birleşik Devletleri hiçbir zaman Türkiye'ye karşı samimi olmamıştır, dostane şey göstermemiştir. Hep ambargolar uygulamaya kalkmıştır, hem kısıtlamalar uygulamaya kalkmıştır. Yani ise CAATSA şeyini almış olduğu karara bakıyorsunuz. CAATSA nedir? İşte CAATSA düşmanca, düşmanca gördüğünüz, düşman gördüğünüz bir ülkeye karşı alacağınız tedbirlerdir. Amerika'nın kendi bir politikası vardır. Genellikle bunlar başkan değişmesiyle beraber değişmez. Amerikan politikalarını biliyorsunuz Pentagon, C I A, F B I gösteriyor. Ee, Türkiye'nin bir bölgesel güç olduğunu Amerika'da kabul etmiştir. Amerika bölgede kalamayacaktır. Amerika'nın ne örf adetleri, ne eğitim sistemi, ne ordusunun insanlarla olan ilişkilerine baktığımız zaman bugün Afganistan'ı terk ediyor. Irak'ta beş yüz askeri kaldı. Suriye'de altı yüz askeri kaldı ve bütün buraları Amerika terk edecektir. Amerika, Türkiye ile bu saydığım bölgelerde dostane ilişkiler olan, samimi müttefikler olan ülkeler kazanacaktır. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Türkiye'ye karşı uygulamış olduğu bu beş maddeye de baktığımızda Amerika kaybedecektir. Türkiye'nin almış olduğu S dört yüzlere bakalım. S dört yüzler bir savunma silahıdır. Hiçbir zaman bir taarruz silahı değildir. Yani o halde bizim kendi hava savunmamızı güçlendirmemiz için almış olduğumuz silahlardan Amerika Birleşik Devletleri'nin rahatsız olmasının Amerika'nın Türkiye'ye düşmanca emellerinin olduğunu gösteriyor. O şekilde yorumlamak lazım. Patriotları hem satmıyorsunuz hem bize aldıktan sonra. Dolayısıyla yine ben iki bin yirmi bir yılının yine özellikle Orta Doğu'da, Balkanlar'da, Doğu Akdeniz'de, Afrika'da yine düşük yoğunluklu çatışmalar şeklinde geçeceğini, aynı şekilde bir bölgede Bir ülke diğeriyle ittifak halinde gözükürken diğer tarafta çatışma halinde olacaktır. Bundan sonraki savaşların şekli böyle olacaktır. Ne bir ülkeyle tam dost olabiliriz, ne düşman olabiliriz. Bir yerde ilişkilerimiz iyiyken bir yerde çatışma durumunda olabiliriz ki bundan sonraki savaşların karakteri bu. Onun için demiştim hani Türkiye'de küçük birlik harekatına önem verildi. Muharebe sahasının generalleri küçük birlik komutanları olacak. Türkiye komando birliklerini, tugaylarına komando tugayı şekline çevirmesinin en önemli etkenlerinden de birisi budur.
Mithat Bey. Mithat Bey, ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, verdiğiniz e, bilgiler için önemliydi. Ee, en azından Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bölgesel ve küresel bir oyuncu olup olmayacağına ilişkin önemli ayrıntılardı bunlar. Emekli kıdemli Albay Mithat Işık, çok teşekkür ederim canlı yayınıma dahil olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum yeni yayınınızda da. Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Teşekkür ederim.